Bin hadi. Bin. At değil o, geyik değil mi? Çevir bana doğru bakayım. Bana doğru çevir geyiği. Bana getir demedim, çevir dedim. Neyse tamam. Ne var kızım orada? Ah, yatak varmış burada bir tane. Bebek yatağı. Evet. Hadi kızım. Orada ne varmış? Hadi git bak bakalım ne varmış orada. Oo, orada bir diş varmış. Hadi o dişi alalım. Hadi o dişi fırçala. Kocaman bir diş, hadi fırçala. Nasıl fırçalayacaksın? Yap bakalım göreyim nasıl fırçalıyorsun. Aa, dili de çıkıyormuş Aden. Dili çıkıyormuş onun, bak dilini al bakayım. Dil nerede kızım? Öyle değil, öyle değil. Hayır, bak bu nerenin, bu buranın. Onu nereye koyacağız? Bakayım. Oraya olmadı, başka yere bakman lazım. Bence buraya. Yap bakayım. Olmadı mı? Olmadı, olmadı. Çevir, biraz daha çevir onu. O bence oranın değil çünkü. O, buraya koyabilirsin onu. Çevirerek koy bakalım. Çevir bakayım. Oldu, aferin. Aden. Hayır, gitme, boya. Bak herkes boyuyor, sen de boya. Aden. Aden. Bak bak bak, bu kızın saçlarını boyayalım ama başka renge boya. Bak bu renge boya. Tamam mı? Sarı renge boya.
Anneciğim taşırmadan. Kalemi öyle tutmuyoruz. Böyle
Boyadın mı?
Şuraya boya.
Bak ben de pijamasını boyuyorum hop.
Aden hadi boya. Hadi kızım. Hadi biraz daha bak, biraz da bunu boya. İstemiyor musun?
Kafana takacağım. Buranın Instagram sayfası yok mu?
Boyamayacak mısın?
Instagram sayfası.
Hadi boya. Hadi. Bunu kim boyadı kızım? Sen mi boyadın? Çok güzel olmuş. Nasıl boyadın bir göster bakayım anneye. Kalemi öyle tutmuyorsun ama. Kalemi nasıl tutacaksın? Güzel tut. Ama kalemi güzel tutman gerekiyor. Evet öyle. Ucuna. Ay ne güzel bu. Bir de buraya o zaman bir de Aden yazalım mı? Hadi bir tane Aden yaz buraya. Bir tane de Çınar yaz.
Biraz bekliyorum ama yavaş yavaş
Başka ne yazacaksın? Abi yazacaksın. Başka ne yazacaksın? Aa bak bu çocuğun saçı boyanmamış. Boya onu hadi. Çok güzel oldu. Aferin kızıma. Alkış yapalım. Bravo. Adiş. Kestin mi? Aden? Aa, Aden kesti onu. Bak birazcık da şu tarafını kes. Burasını kes birazcık da. Bırak kağıdı. Orayı bırak kağıdı.
Hadi. Ablaya verelim. Koy bakayım sen de.
Aden. Aden. Sevdin mi orayı? Filin üstüne mi oturdun sen? Kalk bakayım, fil mi var orada? Aa, orada bir fil varmış. Aden filin üstüne oturmuş. Nerede var? Evet, orada da varmış. Başka nerede varmış? Evet, her yerde fil varmış değil mi Aden? Evet kızım. Ama düşeceksin. Gördüm evet. Sen nereye oturmak istiyorsun? Hangi file oturacaksın? Evet, hangi file oturacak Aden? Hadi çık o zaman. Ver. Evet. Neyle oynuyorsun? Evet. Bana ver onları. Bana ver. Anneye ver. Öbürünü de ver. Aferin. Ama olmadı. O ne Aden? Ne getirdin Aden? Ne getirdin? Bardak mı getirdin? Ne yapacaksın bardakla? Masaya mı koyuyorsun kızım? Sandalye nerede Aden? Ben göremiyorum. Hani? O muymuş sandalye? Evet. Evet.